Beypazarı'na 10 kilometre kaldı. Şu sağda ve soldaki oluşumlar acayip dikkatimi çekti. Yani yıllardan beri geçerim buradan ve her zaman da dikkatimi çeker. Yani müthiş keyifli gözüküyor. Bu hatta onların tepesine çıkıp aşağıya bakmak falan hiç yapmadım. Hep bir böyle bir yere yetişme hevesi var. Yani bir yere gitme isteğimiz vardı. Durup da şunların tepesine çıkalım demedik. Bugün de o günlerden bir tanesi. Yine çıkamayacağım. Ama bir gün mutlaka yapacağım bunu. Çok güzel gözüküyor burası. Acayip oluşumlar ya. Hani Amerikan filmlerinde izlerdik çocukken. Tabii bizim çocukluğumuz, ben belli bir yaşın üzerindeyim. Bizim çocukluğumuzda Amerikan filmlerinde kovboylar Kızılderilileri böyle yamaçların üzerinden bakarlardı. Bu aynı buna benziyordu yamaçlar. Yani bu yamaçlar o yüzden de herhalde dikkatimi çekiyor. Sanki aşağıdan yukarıya Kızılderililer saldıracakmış gibi falan. Çok keyifli, çok güzel. Yani sizinle de tabii ki paylaşmak istedim burayı. Mutlaka buradan geçeniniz olmuştur, dikkat etmiştir ya da dikkat etmemiştir. Ben bayılıyorum böyle yerlere. İnanılmaz bir doğa, çok çok enteresan, çok hoşuma gidiyor. Şimdi artık izleme zamanı, ben susuyorum. Beypazarı'na geldim. Beypazarı'nda da inanılmaz güzel bir tarihi doku var. Buranın evleri bir çok farklı, çok güzel, çok hoş. Yukarıda dinozor kayalıkları var. Hayal meyal buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama. Sağımızda kalıyor Beypazarı, eski Beypazarı diyelim.
Çayırhan'dan çıktım. Yine enteresan kaya şekilleri. Sağımda solumda var. Acayip keyifli gözüküyorlar. Tabi bunu da görüntülemeden olmaz. Bayağı hoşuma gitti. Yani bu oluşumlar çok başarılı. Çok güzeller. Harika. Nallıhan Kuş Cenneti'ne doğru geldik. Çok az kaldı. Gökkuşağı kayalıkları sağımızda. İnanılmaz, inanılmaz. Yani ne demek, ne desem boş, her şey mükemmel bir yer ya. Çok çok müthiş bir manzara. Şimdi kuş cennetine doğru da gireceğim. En son geldiğimde Ekim ayıydı. Ya da Kasım'da, tam hatırlamıyorum. Hiç su yoktu. Bir arkadaşımla konuştum, dedi ki yazın su veriyorlar, kışın suyu alıyorlar. Tabii bu kuşlar için çok doğru mu değil mi bilmiyorum ama şimdi bakalım var mı? Bir görelim. Buradan kuş cennetine doğru dalıyoruz. Normalde tünel açtılar, tünelden gidilebiliyor. Arabalar için çok konforlu oldu. Acayip ya. Yani evet, su var. Su var. Suyu vermişler buraya. Harika. Girelim bakalım. Kuş cennetimize.
Motorumu buraya park ettim. Şimdi yavaş yavaş kuşların yanına doğru ilerleyelim bakalım. Kuşların durumunu göreceğiz. Burası Kız Tepesi tabiat anıtıymış. İnelim. Bayağı bir kuş gözüküyor. Karabete'ye benzer bir kuş var yukarıda. Evet, su bayağı almış. Sıfır su vardı burada. Acayip moralim bozulmuştu. Bütün otlar kuruydu. Şu an hiç öyle değil. Çok güzel bir manzara. Kuşlar da gelmişler. Bir sürü balıkçıl kuş var. Yazı burada geçirecekler muhtemelen. Ve tabii balıklar da gelmiştir aynı zamanda. Çok da güzel olmuş. Harika. Haydi gidelim o zaman. Burayı böyle gördüğüme çok mutlu oldum. Harika olmuş. Ayrılıyoruz artık. Yavaş yavaş kuş cennetini hop terk ediyoruz. Harika bir yer. Herkesin uğraması lazım. Bu niye yolun ortasında durdu? Mutlaka gelin derim. Uğranması gereken noktalardan. Özellikle gökkuşağı kayalıkları süper. Çok güzel. Bayılıyorum buraya. Ama kışın baraja vermeleri de suyun çok akılsızca yani. Niye değiştirsin abi? Neyse, diyecek bir şey yok. Gökkuşağı kayalıkları buralarda da var.
Ben İstanbul'a doğru buradan dönüyorum ve yoluma devam ediyorum. Müthiş güzellik, müthiş. Harika. Bu yoldan geçmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu Taşkesti virajlarıydı. Şimdi bu virajların tamamını çekeceğim. Baştan sona Taşkesti virajlarına doğru ilerliyorum şu anda. Taşkesti'yi biraz önce geçtim. Bakalım nasıl bir viraj, niye bu kadar meşhur göreceğiz. Yani ben böyle yerlerin çok enteresan meşhurluklarını algılayamıyorum. Birazdan ben de yaşayıp göreceğim nasıl bir virajlar varmış bakalım. Hadi bakalım. Taşkesti virajları. Biraz teknik olarak gitmem gerekiyor. Çünkü çok viraj varsa o virajların hakkını vermek gerekiyor. Bulunduğum konum çok önemli. Karşıdan gelen arabayı daha erken görebilmek için. 360'a yakın döndük. Şimdi bir 360 daha var burada. 360 değil ya, 180 ne 360. Sallama can. Bay Can. Destek gazı önemli arkadaşlar. Böyle virajdan çıkarken destek gazını açıp motorun virajda kalmasını sağlayacaksınız ki stabilitenizi koruyabilirsiniz. Evet, güzel gidiyor. Evet, oo, bayağı iyi gidiyor ya. Şuraya bak. Dön Allah dön. Bayağı keyif almaya başladım. Yani yorum olarak başarılı diyorum. Sanırım bitti. Her güzel şeyin bir sonu var derler. Biz de yolun sonuna geldik Taşkesti virajları olarak. Sanırım tabii ki. Biraz daha tabii kapatmayacağım. Çok keyif aldım. Güzel bir yoldu. Tavsiye eder miyim? Evet, kesinlikle tavsiye ederim.
Ya İstanbul'a gitmek için zaten bir motorcunun neden otoban kullanacağını bilemiyorum. Çok acil işi vardır, eyvallah. Onun dışında ara yollardan gitmek her zaman, yolu uzatmak her zaman daha güzel. Daha keyifli. Biz de Taşkesti virajlarını an itibariyle bitirmiş bulunuyoruz. Hoşça kal Taşkesti virajları. Bir daha görüşmek üzere. Bay bay. İstanbul'a geldik. Tabi İstanbul'a geldiğimiz zaman biz Ankaralılar olarak bu Boğaz manzarasına hayranlıkla bakıyoruz. Tabi dünyanın hiçbir yerinde herhalde bu Boğaz manzarasına hayranlıkla bakmayan insan yoktur. O yüzden yine kameramı açtım. İstiyorum ki şöyle bir güzel Boğaz manzarası çekeyim size, kendime, herkese. Şimdi yavaş yavaş köprüye doğru ilerliyoruz. Mükemmel manzara. Hoppa! <laughs> Bu herifi de görmedik. Kör noktada kaldı. Neyse. O kaşınıyor zaten ya. Onun bir derdi var. Bir derdi var. Evet ya. İstanbul. İstanbul, İstanbul. Sağda Kuleli Askeri Lisesi. Tam karşısında Galatasaray'ın adası. Millet yardır yardır gidiyor ya. Ben de sakin sakin tadını çıkarayım istiyorum da önümdeki otobüs hiç hoş değil. Vallahi İstanbul, ah İstanbul, İstanbul. Müthiş şehir. Müthiş.
Biraz da sola bakış atalım. Tabii bir tur daha dönerken de çekeceğim ben yani. Bu gidiş, bir de bunun dönüşü de var. Dönüşte de çekeceğim.